Herkese merhaba sevgili dostlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Güneş Burcu Akrep, Yükselen Burcu Akrep ve Ay Burcu Akrep Burcu olan arkadaşlarım için Akrep Dolunay'ına özel bir açılım gerçekleştireceğim. Bakalım bu dolunayda aşk hayatınızla ilgili almanız gereken mesajlar, aklınızdaki kişiyle ilgili varsa eğer almanız gereken mesajlar, aşk konuşturma kartları acaba bizlere neler söylüyor ve dolunayla ilgili genel temalar neler, almanız gereken mesajlar neler? Kısacası tüm konuları inceleyeceğimiz detaylı bir okuma yapmaya niyet ediyorum. Açılıma başlamadan önce benden özel danışmanlıklar almak isterseniz doğum haritası danışmanlığı, tarot okuma danışmanlığı ve reiki şifa çalışmaları için açıklamalar kısmındaki mail adresinden bana ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda hem bireysel hem de grup olarak gerçekleştirmiş olduğum tarot okuma eğitimlerine de katılmak isterseniz yine açıklamalar kısmındaki mail adresinden bana ulaşabilirsiniz sevgili dostlarım. Şimdi kartlarımızı alalım. Bir akrep dolunayı var. Tam da sizi ilgilendiren bu kaldı. Bunu alalım. Bakalım bu dolunayın size mesajı ne? Sizin için çok önemli bir dolunay. Kartları karıştırayım, öyle konuşayım. Ben zaten açılım öncesinde karıştırmış oluyorum niyetleri alıp. O yüzden açılımla beraber e, bir kez de sizinle birlikte karıştırıyorum. Direkt kaldı alalım. Akrep burçları için duygular şelale olabilir bu dönemde. Çünkü tarot su elementidir aynı zamanda. Ve akrep burçları bu dönem fazla verici olabilir duygusal anlamda.
Biraz dikkat etmeli duygular şelale. Bol bol yüzleşmeli, bol bol hmm, kendisi de bırakmış. Bol bol iyileşmeli bir dönem. <laughs> Akrepler bugün su gibi akıyoruz. Ee, burada kalan kartları almıyorum. Diyorum ki gelmek istiyormuş gelsin. Bugün böyle bir şey yapayım dedim. Evet sevgili dostlarım, eğer açılımlar size uyuyorsa kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın lütfen ki bir sonraki açılımlarına devamını getirebileyim. E, niyetlerimizi aldıysak eğer bir başlamak istiyorum. Bu arada eril dişil versiyonu ve de aynı zamanda astrolojik yorumlaması da gelecek bu dolunayın. Bakalım tam da sizin için çok önemli olan bu dolunayda almanız gereken mesajlar nelermiş? Ayrılık kartını verdi. Somut kararlar ve çakra meditasyonu. Burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi bu iki kartın ters gelmesi bana şunu hissettirdi. Somutta karar ve çakra meditasyonu. Sanki madde dünyasındaki bilgilerden sıyrılıp artık gerçek ve hakiki özünüze bakarak e, bitişler veya başlangıçlar gerçekleştirmek. Yani bilgilere takılmadan çakra meditasyonu yap. Hani bu bir aslında madde dünyasının bilgisini bana temsil etti. Somutta kararlarla yine madde. Yani bilgiye takılmadan artık ruhla, maneviyatla hareket ederek belli başlı ayrılıklar gerçekleştirmeyi verdi bize. Devam edelim ana temada. Wow. Çok büyük kadersel süreç ve üçüncü kişilerle ilgili olan durumlarda ayrılma ve size iyi gelmeyen toksik ve zehirli olan ilişkileri bitirme arkadaşlar. İnanılmaz bir zehir atıyorsunuz bildiğin, bildiğiniz inanılmaz bir toksik karma atıyorsunuz. Ve çok kadersel bir süreçtesiniz ve e, bu alandaki, bu üçüncü kişi alanları veya size iyi gelmeyen enerjitik alanlardan uzaklaşma arkadaşlar. Bu karmanın ölümü gerçekleşiyor olarak geldi. Yani karmanın ölümü arkadaşlar. Manevi anlamdaki o e, o bağın, o karmik bağın ölüşü. Böyle bir enerji durumunun içerisinden geçiyor olabilirsiniz ve üçüncü kişilerde olabilirse yine dediğim gibi onlarla ilgili çok kadersel süreçler. Ve bu size iyi gelmeyen her türlü ilişki tipi arkadaşlar. Bu bir iş arkadaşınız bile olabilir. E, bu ailenizden biri bile olabilir. Bu güzel olmayan enerji var ya. Bu enerjiyle ilgili çok kadersel bir ayrılığı verdi arkadaşlar. Bitiş. Bu alandan da ayrılma. Zehirli alanlarınızı iyileştirme, toksik alanlarınızdan ayrılma. Enerjisi de çok aktif sizin içinde. Yani sizin için de olabilir bu. Çünkü akrep dolunayı e, ve akrep vurgunuz var. Akrepler biraz e, Nasıl desem? Yani şey gibi düşünebilirsiniz. Üç farklı akrep vardır astrolojide. E, şifacı da vardır, yarı şifacı da vardır ve hani akrep de vardır. O yüzden akrebin hangi tarafını çalıştırdığınız ve kullandığınız önemli bu yaşamda. Ama herkes kendi vizyonu ve rolüyle geleceği için kötü akrep, iyi akrep diye bir şey yoktur bence. Sadece burada hangi alanınızı çalıştırmak istiyorsunuz ve zehirli ve toksik yanlarınızdan kurtulma enerjisi de var. Kendinizi şifalandırabilip bilir, küllerinizden yeniden doğabilirsiniz. Enerjilere bakalım. Finansal sıkıntılar, kararsızlık ve komşu olasılıkları vermiş. Finansal anlamdaki yaşadığınız sıkıntılardan kaynaklı kararsızlıklar yeni olasılıklarla beraber çözüme kavuşacak. Biraz bakış açılarınızı değiş- değiştirmeniz gerekiyor olabilir. Ee, içinden geçtiğiniz süreçle ilgili bu sıkıntılı olduğunuz konular, finansal anlamda olsun, başka konular da olabilir. Sizi kararsızlığa sürükleyen konularla ilgili farklı bakış açıları geliştirmek veya belki de çok fazla olasılık var ve bu yüzden kararsızsınız. Finansal anlamda ne yapacağınızı bilmiyor, kariyer anlamında nasıl adım atacağınızı bilmiyor olabilirsiniz. Eğitim, iş, öğretim alanlarında da yine kafanız çok karışık olabilir. Bu konuyla ilgili birden fazla olasılık var ya. Ya bir, birden fazla olasılıklara bakmak ya da birden fazla olasılıktan kaynaklanan bir şekilde kararsızlıklar yaşamak ama en özünde bir finansal sıkıntının olması ve bunu çözmek için bir türlü kararın verilememesi. Ya çok karar var ya da e, artık farklı kararlar da verebilmek için bakış açınızı değiştirmek. Buranın üstünde bir mesaj olsun bu. Bunu diyelim. Yeni ay kartı gelmiş, vaat diyor bize. Yeni başlangıçlar var. Belki de size sözler verildi. Şu an bunların tutulmasını da bekliyor olabilirsiniz. Ve arkadaşlar yeni bir ilişki, bakın bir ilişkiye başlama, bir ayrılık ve yeni bir ilişkiye başlama, yeni bir insanla tanışma enerjisi var. Burada bir yeni ayda. Sistem size e, büyük bir karmik bitiş sonrası bir başlangıç vaat ediyor olarak geldi. Evet, yani şu an sıkıntılı durumlar var ama oraya belki melek kartlarımızdan gelir mesaj. Hmm. <laughs> Alalım. Hafifle diyor. Yaşamındaki yüklerden, ihtiyacın olmayan her şeyden kurtulduğunda yenilik, yenilikler ve güzellikler gelecek. Yani evet, bu, bu alana çok gelmeyecekmiş gibi hissettim de bu finansal anlamdaki sıkıntılar şu anda devam ediyor olabilir. Bununla ilgili almanız gereken mesaj diyelim ama ya. Buraya bir mesaj vermedi niyeyse. Tamamdır. Tam üstüne geldi. Parasına geliyor diyor. Finansal anlamda hani bu kadar yorumsuz kalmamızın sebebi gelecek sana diyor. Merak etme, çıkacaksın bu sürecin içerisinden. Parasına geliyor dedi. Ve ne de demişti? Karmik bağlar, ayrılıklar dedik ya. Yaşamındaki yüklerden, ihtiyacın olmayan her şeyden kurtulduğunda yenilikler ve güzellikler gelecek diyor. Sana ihtiyaç, yani ihtiyacın olmadan artık sana ağır gelen yüklerden kurtulduğunda bir vaat var. Gerçekten de gelecek yeni enerjiler, yeni alanlar hayatına girecek diyor. Bakalım kartlarınız bize neler söylüyor.
Bir birleşme, bir başlangıç, ilişki anlamında, duygusal anlamda bir birleşmeden bahsediyor bize ya da bir ilişki başlangıcı, yeni bir kişi de olabilir bu kişi. Aklınızda bir insan varsa bakacağız. Ee, yeniden bir şans, oldukça şanslı bir döneme geç, geçiş. <laughs> Kupa beşlisi her açılımlarımızda var sağ olsun. Çünkü akrep dolunayından geçiyoruz. Kolay bir dolunay değil ve zor bir dönemden geçiyoruz. Bir hüzün, bir mutsuzluk hali, depresiflik hepimizde var. Ve bu alandan çıkış arkadaşlar size bir ilişki veya bir birleşme vaat ediyor bu dolunay. Kendinizle bile olabilir. En kötü aşk yanınızla veya bu alanınızla barışma. Karanlık olan ve toksik alanınızla barışmak veya bu alandaki enerjiyle barışma halini veriyor. Bir birleşmeyi verdi, ruh eşinizle karşılaşma ve sezgisel anlamdaki hislerinize güvenmek. Yani sezgisel birliktelikler, e, sezgisel anlamda güçlenmek ve bu alanı takip etmek. İşle alakalı bir başlangıç olabilir. Ya da size gerçekten altın değerinde bir teklifle gelebilir. Aklınızdaki kişi veya karşınıza bir insan gelebilir. Ve yepyeni bir şans ya da e, çok üzüldüğünüz bir konuyla ilgili yeniden bir şansın meydana gelmesi. Çok kafanızı taktığınız bir konuyla ilgili evet bu enerji de var. İki enerji var. Yeni başlangıç ya da çok kendinizi sıktığınız bir konuyla ilgili şansınızın yeniden dönmesi. Hemen buna bakalım o zaman. Aklınızdaki kişi dedik. İmparator, Kupa Altılısı ve Tılsım Üçlüsü. Ee, bu kişiyle kariyer, eğitim, aynı çatı altında böyle sizi bağda tutan bir aynı çatı olabilir. Evlilik bile olabilir yani. Ee, ama sanki böyle bir takım engelleriniz var olarak gözüküyor. Geçmişe duyulan özlem var. Birazcık böyle toksik ilişkilere bağımlılık olabilir. Aklınızdaki kişide veya sizde de olabilir bu arkadaşlar. Bu konuyla ilgili şu an egoyu verdi. Ego çalıştırdığını, şu an ego yaşamadığını söylüyor. Bir özlem var, bir birleşme isteği var ama şu an egoda olduğunu söyledi bize aklınızdaki kişi. Varsa, eğer yoksa bir ego durumu, ego problemi veya evet ego problemini işaret etti. Evet, tam olarak bu ego problemi. Hani eğer aklınıza başka bir insan yoksa farklı bir yorum yapabilirim gibi düşündüm ama bir ego problemleri var şu anda hali hazırda çözülmemiş. Peki aşk anlamındaki mesaja bakalım. E, bu enerji kartlarını biliyorsunuz ben aslında çok kullanmam ve genellikle üçüncü kişiler olduğu zaman, hissettiğim zaman alırım. Kolektifte de bu ara çok yoğun hissettiğim için kullanıyorum ama içerisinde aşk kullanım kartları e, diye adlandırılan bir kart var. Hatta dört tane kart var. Bunlar bu kartların kullanım kılavuzu arkadaşlar. Kart şeklinde yapmışlar işte açıklamaları. Bu desteğin içerisinde ben tutuyorum çünkü bazen cevap vermek istemiyor bu kartlar ve ben de diyorum ki hay hay seve seve bakalım size cevap vermiş mi? Ona aşkını ifade et diyor. Vermiş.
Kelimeler tılsımdır, söz duadır. Söylediklerimiz gerçek olur. Şimdi git ve onu sevdiğini söyle. Aşkın en güzel ifadesi bakışlar, sözler ve güzel bir çikolatalı kek olacak. Afrodizyaklı parfümünü sür ve onu kekle karşıla bu gece. Aman tanrım. <laughs> Çok güzel geldi enerjik olarak da. Ee, bir aşkınızı ifade etme veya size olan bir aşkı ifade etme alanı olabilir arkadaşlar. Hem de böyle şehvetli bir aşk olabilir bakın. Bu enerji boşuna gelmemiştir. Veya üçüncü kişilerle ilgili olan durumların da yine çözülmesi gibi. Ee, bir üçüncü kişi enerjisi aldım ama. Varsa böyle bir enerjinin bir çözülmesi var bir. İkincisi şehvetli bir aşk yaşayabilme potansiyeliniz var. Üçüncüsü bir de aşk alanı ile ilgili konuşturma kartı aldım. Bu sizin için geçerli olabilir. Aklınızdaki kişiyle ilgili olabilir veya aşk anlamında. Siz ne söylemek istersiniz? Ortak enerji. Seni anlayabilmem için tabularımı yıkmam gerekiyor. Şimdi burada öyle enteresan bir durum var ki. <laughs> Egolu da bir insan var. Eğer aklınızda birisi varsa egolu, tabulu biri var. Ama bir aşk, şehvet var. Bu yeni birisi bile olabilir. Belki aklınızda birisi var ve egosuna şu an takılıyor. Size gelemiyor, adım atamıyor. Ama siz böyle şehvetli bir aşk yaşayabileceğiniz bir alana adım atıyor olabilirsiniz. Böyle geldi ilginç bir şekilde. Devam. Uyanış. Enerji yükselmesi, yeni bir var olma şekli, bütünleşme diyor. Ha, şu geldi aklıma. Belki de aklınızdaki kişiyle üçüncü kişiler var ve bu etkilerden kurtulamıyorsunuz. Bu belki sizin travmanız bile olabilir dediğim gibi. Ee, o yüzden de burayı askıya alıp artık yeni bir ilişkiye başlama enerjisi bile olabilir birçoğunuz için. Çünkü ayrılık da vardı ya, sana iyi gelmeyen toksik ve karanlık bağlar. Sizi toksik ilişkide tutan, toksikleştirmiş bağlardan arınmak. Ve dedi ki bir uyanış gerçekleşiyor. Enerjin yükseliyor, yeni bir var olma şeklindesin ve kendine ve sistemle bütünleşiyorsun. Yeni ay balıkta meditasyon yapın ve derin düşünün. Yani işte bu anlamda sezgisel olarak sistemden çok destek var. Sezgileriniz çok kuvvetli olacak hiç olmadığı kadar. Bu anlamda akrebin şifacı enerjisini kullanırsanız inanılmaz güzel bir karma atarsınız. Şifalandırırsınız. Yıkıcı enerjisini de kullanırsanız onu da çalıştırırsınız. Hangi alanı çalıştıracağınız önemli ama herkes fıtratı ve doğası gereği çalıştırır. Çünkü dediğim gibi astrolojide üç farklı akrep var. Hepsinin fıtratı birbirinden farklı. Şey gibi düşünün. Bir Venüs akreple Mars akrebin aynı e, fıtratı taşımadığı gibi. İkisi de akrep ama nasıl o akrep enerjisini çalıştırdıkları önemli. Ve meditasyon yapıp derin düşünmeye davet ediyor kart sizi ve yeni ay balıkta, yani sezgisel anlamda da yeni bir başlangıç, ruhsal bir yükselme ve ruhsal anlamda da bir iyileşme başlangıcı.
Samimiyet kartı hepimizde var. Bilgiden vazgeçme hepimizden var. Hepimizde var. Yani kolektif olarak doğru bildiklerimizden vazgeçme, özümüze dönme enerjisi hepimizde aktif olduğu gibi karmik birliktelikleri de sonlandırdığımızdan bahsediyor zaten. Bunun bütün yorumunu yapacağım. Bütün yaşamak, aydınlanma, samimiyet, meditasyon ve bilgiden vazgeçmek. Çok net geldi. Kendine samimi ol. Bir aydınlanma yaşayacaksın. Sistemle bütün yaşa. Bütün enerjilerle, bütün olayları olduğu şekliyle al. Ele al. Ele alış biçiminiz de burada çok önemli olacak olarak gözüküyor. Meditasyon kartı geldiyse inanılmaz bir sezgisel çağrı var ve bilgiden vazgeçmek. Bildiğin keşişlik yolculuğu gibi düşün, bildiğiniz. Bakın egonun ölmesi. İyi gelmeyen bağların kesilmesi. Hani o elini kesmiş ya, o size iyi gelmeyen zararlı ve toksik bağlara olan sadakatiniz veya oraya karşı elinizi uzatmanız. Artık o elimi kesiyorum, artık toksik bağ bir şey vermiyorum, artık toksikleşmek istemiyorum. Ama bunlar seçimle olacak olan şeyler. Çünkü akrebin fıtratı farklıdır. Burada birden fazla akrep enerjisi var. Üç farklı akrep enerjisi olabileceği gibi burası size kalmış. Kendinize samimi olma zamanını davet ediyor size. Bir aydınlanma yaşayacağınızı ve sonrasında bıçak gibi bir şey kesip atacağınızı söylüyor. Meditasyon yapıp bilgiden de vazgeçmeniz gerektiğini. Bilgiden vazgeçerek zaten aydınlanma yaşayacağınızı söylüyor. Doğru bildiğiniz şeylerden vazgeçme. Kendinize samimi olma. Tabuları yakma, bilinçaltı kalıplarını aşma. Ve kendini yabana atma, Allah'ın gözünde sen nadidesin diyor. Ve kendi değerini de unutma, kendini yabana atma. Sen çok değerlisin diyor dinarların sekizlisi. <sighs> Güzel geldi. Peki bakalım Şaman Kehanet bize ne söyleyecek? Konsey kartı geldi. Tam da bunun üstüne direkt cuk bir mesaj. on bir bakın. Bir indigoluk. Sistemle bütünleşmek. Kartın özü. Bu kart insanlığın kolektif bilincini koruyan aydınlık varlıkları temsil eder. Ruhlar dünyasına geçtiğinizde hayatınızın muhasebesini yapacak kişilerdir. İyiliklerimizi ve kötülüklerimizi ilahi bir teraziye yerleştirip neden sevmediğimizi, affetmediğimizi ve yürekli olabilecekken olmadığımızı açıklamaya çalıştığımız zaman dilimidir hayat muhasebesi. Yaşamla koşulsuz bir ilişki içinde olduğunuzda ve kabulleniş halini benimsediğinizde aydınlık varlıkların bilgeliklerini her zaman sizin için kullanacaklarını bilin.
Zamanın başlangıcından bu yana kutsal ateşin başında sizin için ayrılmış bir yer olduğunu hatırlatıyorlar. İçsel bilgeliğe eriştiğinizde ateşin başındaki yerinizle ilgili hak iddia edeceksiniz. Kartın daveti. Konseyin size bir mesajı var. Hislerinizle dinleyin. El yazısı zaten duvarın üstünde yazılı. Yeter ki kendinize bakın. Anlamını fark edeceksiniz. Daha fazla işaret beklemeyin. Derinlemesine sevmek için bir yolculuğa çıkın. İçtenlikle affedin ve cüretkar olun. Hayatı başarılı olduğunuza inandırmak için yaşam süresine dayatmadan adım atın. Bence burada hayatı başarılı olduğunuza inandırmak için yaşam sürenize dayatmadan adım atın diyor da burada eksik yazmışlar. Şöyle göstereyim. Kartın daveti. Ne okuduk? <laughs> Kartın şifası. Asla yalnız değilsiniz. Aradığınız rehberliği bulmak için konseye başvurun ve anında ortaya çıkan sese kulak verin. Sizden önce hazır olmadığınızı söyleyen egonuzdan yükselen dırdıra kulak asmayın. Konsey için ruhani bir alan oluşturun ve her meditasyon yaptığınız ya da dua ettiğinizde onları altarınıza davet edin diyor. Sevgili dostlarım, yani bakın şurası çok önemli. İyiliklerimizi ve kötülüklerimizi ilahi bir teraziye yerleştirip neden sevmediğimizi, affetmediğimiz ve yürekli olabilecekken olmadığımızı açıklamaya çalıştığımız zaman diliminden bahsediyor. Gerçekten kendinize dürüst olma zamanı. Affedebilecekken niye affedemedim? İyilik yapabilecekken niye yapmadım? Burada akrebin gerçekten yakıcı ve yakıcı ve yıkıcı taraflarıyla yüzleşme enerjisi var. Ne dedim? Çünkü üç farklı akrep var ve bu Lilith enerjisini çalıştırır aslında. Lilith hepimizin doğum haritasında var olan, hepimizin potansiyelinde var olan bir enerji. Karanlık tarafımızdır. Hepimizin gölgeleri vardır. Sadece sizin değil, hani böyle konuştum ya. Sizin olarak üstünüze alınmayın yani. Hepimizin karanlık tarafları vardır ve önemli olan bu gölgelerle nasıl başa çıkacağımız. Sistem size şunu soruyor. Gölgelerinle ilgili ne kadar dürüstsün kendine? Sen kendin mi gölgesin? Yoksa gölgede misin? Yoksa gölgelerle savaşan bir aydınlık savaşçısı mısın? Bunun e, sorgulamasını iyi yapmak, kendinize samimi olmak ve cevapları almak için gereken özveriyi ve iradeyi göstermeniz gerekiyor. Bir aydınlanma yaşanacak sanki bu konuyla ilgili ve kendinize yüzleştikten sonra çok büyük bir karmik yük atacaksınız olarak gözüküyor ve size iyi gelmeyen tüm bağlardan da özgürleşmeniz için gerekli olan o e, maneviyatı da kazanmış olacağınızı bizlere söylüyor sevgili dostlarım. Açılım bu şekildeydi. Katkı, şifa ve rehberlik olsun. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Bu arada üyelikler kısmında aktif üyelere özelde açılımlar çekiyor olacağım. Üyeliklerle ilgili de detaylı bir video yaparım. Topluluklar kısmından da e, üyeliklerle ilgili de bilgilerime ulaşabilirsiniz. Çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın.